Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Ekim ayının son haftasına, yirmi beş Ekim, otuz bir Ekim haftasına ve bu hafta gerçekten bizler için çok özel bir hafta olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da yine büyük bir sevinç ve coşkuyla kutlayacağımız bir haftanın içine geliyoruz. Evet, haydi bakalım bakalım canım kolektifimi bu hafta neler bekliyor? Özellikle ilişkiye dair bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kart, kartlarımı tabii ki canım gönüldaşlarım, canım takipçilerim için şöyle bir keserek odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Tabii ki kendinizi eğer ki bu hafta o da neler yaşayacak diye merak ettiğiniz, aklınızda kalbinizde birisi varsa onu da niyet alabilirsiniz. İlişkinizi sorabilirsiniz. Bakalım bakalım ya da bir beklentiniz var ise bu haftada o beklentim gerçekleşecek mi diye de sorabilirsiniz kartlarıma. Ondan sonra da tabii ki her zaman dediğim gibi bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmayarak kendinize ait olduğunu düşündüğünüz kısımları buradan alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ayrıca eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyor iseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Bakalım bakalım yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftasında benim kolektifime en doğru cevapları almaya niyet alarak gelecek mesajlar için kartlarınızı çekiyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım.
Bu hafta sizleri neler bekliyor? Hem aşk hem iş hem aile hayatınız, sosyal çevreniz. Bakalım şöyle genel olarak nasıl mesajlar gelecekmiş. Evet, bakalım şöyle. Ay nedense hep böyle bir herhalde yoğun enerji var. Tamam yeter artık. Evet, bu kadar yeter dedi. İç sesim. Evet, şöyle güzel güzel kartlarımızı çektim. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönüldaşlarıma niyetle açıyorum. Bakalım. Evet. Mesajlar gelmeye başladı. Oo, güzel, hareketli bir hafta olacak arkadaşlar. Ayrıca bu hafta biliyorsunuz Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Sevgili akrepler, e, hatta geçmiş olması lazım. E, şaşırmış olmayayım, burada yanlışlık yapabilirim. Şu an biraz kafam e, karışmış durumda. Kartlara çünkü çok odaklandım. Sevgili akrepler, sizlerin de doğum gününü sevgiyle kutluyorum. İnşallah sizin de her şey gönlünüze göre olur diyorum. Evet, hadi bakalım bu haftaya bakalım, bir yirmi beş Ekim haftasına. yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftasında bakalım bakalım neler yaşayacaksınız. Şimdi özellikle bu hafta arkadaşlar karşınıza gelecek fırsatlara çok dikkat edin. Yani aşk hayatınızda, iş hayatınızda ya da e, sosyal çevrenizde e, karşınıza gelecek çok önemli fırsatlar var. Bu fırsatları sakın kaçırmayın. Daha sonra pişman olup üzülebilirsiniz. Ayrıca özellikle bu hafta iletişiminize çok dikkat edin. Çünkü zaman zaman e, iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. E, bu sorunlarda özellikle yanlış anlamayla ya da yanlış anlaşılmakla bağlantılı olabilir. Yine bu hafta içerisinde net, keskin kararlar alacağınız ve bu kararların artık bir şeyleri tamamlamak ya da bitirmek adına alacağınız kararlar olacağını veriyor burada kartlarım. Şimdi bu bitişler işte e, evlisinizdir, boşanma kararı alabilirsiniz ya da bekarsınızdır, evlilik kararı alabilirsiniz. Evinizden taşınmak gibi, işinizi değiştirmek, şehrinizi değiştirmek gibi gibi gibi. Yine hep dediğim gibi siz hayatınıza uyan kısmı alın burada. Ama ve lakin bu hafta bu kararların alınacağı net kesin bir hafta olacağı benziyor. Yine ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz ya da belki de hala iletişiminiz vardır da şehir ya da ülke olarak ayrı olduğunuz Aklınızda kalbinizde ilişkiniz olan bir kişi var ise de o kişiyle de bu hafta artık tamam mı devam mı adına net bir karar verip harekete geçeceğiniz bir hafta olacak ve bu küskünlüğün de artık ya da dargınlığın da bitip belki de bir yüzleşme, hesaplaşma haftası içerisinde olacaksınız. Çünkü burada bakın her iki taraf için de birbirlerine karşı olan bağlarının hala devam ettiğini ama ve lakin ayrılma, kaybetme gibi korkular yaşadığını her iki tarafında, buna rağmen artık bu ilişki dediğim gibi temelleri sağlam bir ilişki ise tamam ya da artık çürümüş, yıpranmış bir ilişki ise devam ya da tamam kararının alınacağı bir hafta olacak gibi gösteriliyor. Bunun haricinde arkadaşlar ailenizle bağlantılı anne, baba ya da kardeşlerinizle ilgili ya da evliyseniz eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuzla ilgili bir şeyleri almak, satmak ya da miraslık ya da sağlıkla bağlantılı ya da devlet kapısı ya da mahkemeyle ilgili konu ya da konular gündeminizi meşgul edebilir. Yine kafanızda yapmak istediğiniz bir girişim, bir atılım olacak bu hafta. Bunu da kendi adınıza rahatlamak olarak e, veriyor burada kartlarım. E, yani bu e, örnek olarak veriyorum, işte e, bir kredi çekip ev almak olabilir ya da e, birini arayıp artık böyle e, içinizde ne varsa dökmek olabilir gibi gibi gibi. Ama siz yapacaksınız bu girişimi ve daha sonra da iyi ki yaptım da oh rahatladım diyeceğiniz bir hafta olacak sizler için. İş ve kariyerle bağlantılı şöyle göstereyim hemen. İş anlaşması gündeminizde olabilir bu hafta. Yeni anlaşmalar ya da hali hazırda çalışıyor iseniz işinizle bağlantılı e, yeni bir gelişme ya da bir e, hareketli bir dönem bu hafta olacak sizler için. Yine maddiyatla bağlantılı konuşmalar, özellikle maddi anlamda bazı endişeleriniz var ise, yine yakın geçmişte maddi kayıplar yaşadı iseniz e, bu hafta sanki onları daha telafi edeceğiniz e, bir hafta olacak gibi gösteriliyor. Bu hafta yine tedbirli ve dikkatli davranmanızda fayda var. Yanıcı, kesici, delici aletlerden mümkün olduğunca uzak durun lütfen. Zira e, biraz dalgınlıklara ve sakarlıklara açık bir hafta olacağı benziyor. Yine bu haftanın içerisinde devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı işler ya da e, yine hükümet kapısında, devlet kapısında görüşmeler e, gündeminizde olabilir. E, bunun haricinde Çok mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz bir konuyla bu hafta biraz daha cebelleşebilirsiniz. Artık yine e, sizi bağlayan bir mücadele bu. Sizinle ilgili ilişkiniz olabilir, yine e, aşk hayatınız, iş hayatınız gibi. Ruh halinizin çok değişken olacağı bir hafta. Değişkenlik yaşayabilirsiniz, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Biraz çevrenizdeki insanları fazlasıyla sorgulayabilirsiniz. Özellikle yine bu haftanın içerisinde sizden gizlenmiş, gizli saklı ya da üzeri örtülmüş, sizin haberiniz olmayan bazı konular e, aniden gündeminize gelebilir ya da öğrenebilirsiniz. Bu, bunlar sizi zor durumda bırakabilir ya da zorluk yaşayabilirsiniz, üzülebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bakın burada bir şeylerin de zannettiğiniz gibi olmadığını da söylüyor kartlarım. Bu sizi şaşırtabilir, yıkıma da uğrayabilirsiniz. Bu konularda biraz e, dikkatli ve tedbirli davranın. E, ve e, aklınızda ve kalbinizde bir türlü öldürüp bitiremediğiniz, şu, şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu ölüm kartı biliyorsunuz Akrep Burcu'nun kartıdır aynı zamanda. Ee, aklınızda kalbinizde öldürüp bitiremediğiniz bir şeyleri artık tamamen bitireceğiniz ve gerçekten yeniden bir doğuş, yeniden bir başlangıç için. Bakın bu hafta gerçekten hep böyle karar haftası gibi değişimlere çok açık bir hafta. Yine aşk hayatınız, iş hayatınız ya da aile ya da sosyal çevrenizle ilgili gerçekten sizin e, bu hafta belki de e, o mücadeleyi verdikten sonra net bir harekete geçeceğiniz bir hafta. Çünkü bakın sizin elinizi kolunuzu bağlayan, sizi yoran, bezdiren, bıktıran ya da çaresiz kaldığınız bir şeylerden artık bu hafta itibariyle e, çıkış haftanız olacak gibi gösteriliyor. Ayrıca güvensizlik ve korku duyduğunuz, yani sizin özgüveninizi zedeleyen ya da sizin özgüveninizi etkileyen her ne varsa bunlarla ilgili de artık böyle bir rahatlayıp kendinize olan güveninizin daha artacağı, daha kendinizden emin olacağınız kararlı bir hafta olacağı benziyor. Yalnız bakın çevrenizde maalesef ki size dost görünen ama aslında içten içe kin, öfke ya da nefret besleyen düşmanlarınız da bu hafta böyle bir harıl harıl çalışabilir. Ayrıca bu kartı görünce de e, şunu da dipnot olarak veriyorum. E, sağ olsunlar e, hemen e, bir iki video sonra başlamışlar bizim de e, düşmanlarımız çalışmaya. Sıkıntı yok, sağlık olsun. Ee, evren gereken cevabı verir. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Muhatap dahi almak istemiyorum hiçbirini. Ee, devam ediyorum ama işte bak şunu söylemek bile aslında muhatap almış gibi oldu ama e, içimden geldi, sizinle paylaştım arada.
İşte maalesef var yani, düşmanlar var her yerde yani, herkese yani işte anlamıyorum bazen ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi meyve veren ağaç taşlanıyor. Arkadaşlar iyi olmak da kötü yani bu devirde. İyi olmanız da yani bir işe yaramıyor. Ne kadar kötü olursanız o kadar kazanıyorsunuz. Yani ben bunu anladım iyicene. Evet arkadaşlar, bu hafta bereketinizin, veriminizin yükseleceği bir hafta. Acele kararlar vermeyin, ani çıkışlar yapmayın. Lütfen öfkenizi kontrol edin mümkün mertebe. Çünkü burada sizin bereketinizi ve veriminizi düşürmek isteyecek, ayağınıza çelme takmak isteyecek kişi ya da kişilerde mevzu bahis olabilir. Ama buna rağmen gerçekten de sizi başarı ve zafer dolu bir hafta olarak e, bekliyor, e, gösteriliyor burada kartlarımda. Gerçekten e, bir kutlamanız var, bir başarınız var, bir zaferiniz var. Gönlünüzü kalbinizi ferah tutun. Her zaman derim siz dik durun, doğru durun. Eğriler her zaman belasını bulur Allah'ın izniyle inşallah. Ayrıca ilişkilere dair bakın arkadaşlar, ilişkilerinizle ilgili bu hafta eleştirilebilirsiniz, kınanabilirsiniz. Ama hayatınızdaki kişi tarafından, ama çevrenizdeki insanlar tarafından. Bunlara rağmen karşılıklı gelip aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişiyle ciddi ciddi bir konuşma yaşayacaksınız. Zaten bu konuşmayı çok istiyorsunuz. Belki de uzun zamandan beri bekliyorsunuz. Ama bu konuşmayı yapacaksınız. Ve e, yetersiz bakiye burada der ki size yetersiz ve eksik gelen, siz ne kadar fedakarlık ve vefakarlık yapsanız da karşılığını göremediğiniz bir ilişki içerisindeyseniz, bakın bu hafta size bir sürpriz yapıp, size bir atak yapıp, e, tam tersi size böyle daha e, kendinden ödünler vererek bir yaklaşımda bulunabilir. Tabii ki pişmanlığını ya da e, bir şeyleri dile getirmeyebilir ama hani sizin ummadığınız bir hamleyle size bir atakta bulunabilir. Ama ve lakin bu atağında burada tamamen iki yüzlü olduğu mesajını da veriyor kartlarım. Ona göre siz de tedbirinizi almayı unutmayın. Bir de bu hafta mümkün olduğunca iyi niyetinizi, vicdanınızı ve merhametinizi muhafaza edin. Çünkü iyi niyetiniz suistimal edilebilir bu hafta. Evet arkadaşlar, bir de bazı engeller karşınıza çıkabilir. Bu engelleri de aşacaksınız. Ee, son anda dediğim gibi e, özellikle bereketiniz ve veriminizle bağlantılı, sizin böyle daha iyi bir yere geldiğiniz ya da daha iyi çalıştığınız ya da aşk hayatınızda bir şeyleri kotarmaya, başarmaya başladığınızı görüp birileri tarafından engellenmek istenebilirsiniz. Ama ve lakin sizin yapacağınız girişimler ve atılımlar, bir daha diyorum, bu engelleri de aşmanızda çok büyük etken olacak.
Ee, bunu bir mahkeme olarak da bir daha vereyim. Eğer ki, çünkü iki mahkeme kartı birlikte gelmiş, onu da belirtelim burada. Eğer ki bir mahkemelik işiniz var ise ya da böyle bir konu gündeminize gelirse de bu konuda tekrar bir erteleme ya da bir uzatmada e, mevzu bahis olabilir. Evet arkadaşlar, bu hafta için genel anlamda gelen mesajlar bunlardı. Şimdi bir bakalım bakalım bu hafta için yirmi beş Ekim otuz bir Ekim haftası için şöyle bir olumlama kartını almak istiyorum. Bakalım bakalım ne diyormuş. Evet. Beklentilerimi sevgiyle bırakıyorum. İlahi akışa sevgiyle güvenmeyi seçiyorum diyoruz bu hafta arkadaşlar. Şöyle olumlama kartımı da bırakıyorum. Beklentilerimi sevgiyle bırakıyorum. İlahi akışa sevgiyle güvenmeyi seçiyorum. Yani bu hafta ilahi akışta olmamız bizler için son derece faydalı olacak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli, aşk ve sevgi dolu, en önemlisi vicdan ve merhamet dolu bir hafta diliyorum. Özellikle onu içinde taşımayanlara sesleniyorum. Benim kolektifim zaten öyle değil, ben bunu biliyorum. O içeriye sızanlar için konuşuyorum bunu. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.